Çok güzel. Bıraktık.
Bu iyiydi işte.
Bu iyiydi değil mi?
Bu çok iyiydi.
Kesinlikle bu iyiydi. Ünlü bir sanatçı da çekmedim demezsin kamera arkasından. Bıraktık. Gevşek. Çok güzel. Bırakma. Buradan Hasan'a da söyleyelim. Sağ salim teslim edeceğiz yani. Sıkıntı yok. Ona kalmadık.
Ama daha seansımız tamamlanmadı. Göreceğiz.
Evet, göreceğiz. Bıraktık. Güzel.
Oo.
Oo, gerçekten.
Çok iyi. Sol daha fenaymış.
Daha fenaymış hocam. Sahneye benziyor mu bu işler?
Bu bambaşka bir şey.
Evet, o zaman bir daha rahat bırakıyorsun. Ciddiyeti gördün mü? Çok verdik. Sen gevşek. Sanatçı olunca narin oluyor. Bıraktık. İşte bu kadar.
Mükemmel.
Bir başını sağa sola bir çevir bakalım, olur mu?
Yok böyle bir rahatlık.
Gerçekten.
Harikasınız hocam.
<laughs> Bir gelişimiz var, bir de gidişimiz.
Gerçekten.
Sağ salim, tertemiz, bir sıkıntı çıkmadan hastamızı Ankara'ya geri gönderiyoruz.